Evet sevgili çocuklar, tekrar devam ediyoruz. Nereden devam ediyoruz? Anadolu hakimiyetinden devam ediyoruz. Bir kısmını Büyük Selçuklular devrinde söyledik. Pasinler Savaşı'ndan bahsettik. Pasinlerin Anadolu'nun kapılarının açıldığını, Malazgirt Savaşı'yla da Anadolu'nun açılan kapılarından içeriye Türklerin, Büyük Selçuklu Türklerinin girdiğini ve orada ilk beylikler, Anadolu'da ilk beyliklerin kurulduğunu söyledik. Demek ki Anadolu'da ilk beylikler ne zaman kurulmuştur? 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Ve Anadolu'nun hemen hemen ta İzmir'e kadar olan bölgesinde devletler ne yapılmıştır? Beylikler, devlet değil, beylikler öncelikle kurulmuştur. 1071'den başlayarak 1072'den itibaren bu beylikler ne yapılmıştır? Kurulmuştur diyoruz. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Bu beyliklerin özellikleri neler? Çünkü Anadolu'nun özellikle her tarafında dediğimiz gibi burada Bizans var. Bizans'a karşı mücadele ediyorlar bunlar. Daha sonra Türklerin ilerleyişi karşısında Bizans Avrupa'dan yardım istiyor. Orada da özellikle İtalyanlar, Fransızlar Haç seferleri dediğimiz 1095'te başlayan seferler düzenliyorlar ki bunlar 11'e yakın sefer var. Bunun 4'ü direkt Türkiye üstünden Kudüs'e gitmeyi planlayan, aslında Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmeye çalışan, dini sadece piyon olarak kullanan bir sefer, bir askeri bir düzenleme, askeri bir sefer olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi beyliklerle ilgili ilk Anadolu beylikleri demek ki Malazgirt'ten sonra kurulmuştur. Birinci özelliğimiz bu. Hangileri ilk kurulan beylik? Saltuklular. Erzurum civarında kurulmuştur. 1072'de kurulan bir beyliktir. 1202'ye kadar devam etmiştir. Dediğimiz gibi 1072 hemen 1071 savaş, daha sonra 1072'de kurulmuştur. Ve burada Erzurum'da özellikle çok önemli eserler o dönemden itibaren kullanılmıştır. Çünkü Türkler külliyeler, toplu yapı toplulukları, camiler, dediğimiz gibi darüşşifalar, hastaneler yapmıştır, imaretler, aşevleri yapmıştır, çeşmeler yapmıştır. Yani kendi kültürel özelliklerini, Türk İslam kültürü özelliklerini buraya yansıtmaya başlamıştır. Yine özellikle çadır görünümlü türbeler, bunlara bugün Harput'ta da var bunlar. Çünkü neden? O çadır da bizim eski Türk kültürünü yerleşik hayata geçerken Türk kültürü özelliğini çadırın biz mimari olarak türbelerde olduğunu, Türk türbeleri 8 köşeli bir çadır görünümünde olduğunu görüyoruz. Bu da Türk İslam sentezi dediğimiz, karışımı dediğimiz olayı bize çok güzel şekilde gösteriyor.
Saltuklardan ne kaldı? Tabii önemli camilerimiz var orada. Hem Emir Sultan Türbesi, türbe demin bahsettik. Yine Erzurum Kale Camii, yine Mama Hatun Külliyesi bu dönemden günümüze kadar devam eden eserlerdir. Yani Erzurum'a gittiğinizde oradaki o havayı görüyorsunuz. Tabii binli yıllarda yapılmış, yani 1000 yıl önceki eserleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yine Danişmentler en güçlü beylik, o dönemin en güçlü beyliği. O da 1080-1178 yılında Sivas, Tokat, Malatya, Kayseri beyliğinde kurulmuştur. Ki burada ilk medrese, Anadolu'daki Türklerin açtığı Tokat Niksar'da Yağbasan Medresesi. Bu da ilk medrese olarak karşımıza çıkıyor. Danişmentler bir ara Anadolu Selçuklu Beyliğini bile denetimleri altına alacak kadar güçlü bir devlet olarak karşımıza çıkıyorlar. Yine Mengücekler Erzincan'da, ki onların da çok önemli, bugün UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası'nda olduğu Divriği Ulu Cami var. Onun şeylerini internetten bulabilirsiniz. Onun sanal müze ortamı da var. Divriği Ulu Cami gerçekten süslemeleriyle, yapı tekniğiyle, Darüşşifası yani hastanesi de var. Son derece güzel bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Yine Artuklular var. Artuklular üç kol. Hani Türklerde hep ikili teşkilat, işte kardeşler ayrı ayrı devlet kuruyor. Bunun en güzel örneğini biz Artuklular'da görüyoruz. Hem Diyarbakır'da hem Harput'ta hem de Mardin'de bunların beylikleri var ki Harput'ta da ilk kurulan beylik Çubukoğulları Beyliği 1080'li yıllarda kuruluyor, 1085 yılında. Daha sonra da Artuklar Harput Artuklu kolunu buraya hakim olduğunu, Harput'la da ilgili bu iki beyliği bilmemiz gerekiyor. Onlardan da kalma eserler Harput'ta hala var. Evet, yine Batı'da Çaka Beyliği İzmir'de ki ilk denizci Türk Beyliği, yine Efes'te Tanrıvermiş Beyliği var. Yani dikkat edin, hem Doğu Batı ekseninde bir sürü Anadolu Beyliği var. Ve İznik'te Anadolu Selçuklu Beyliği var. İznik'te de Anadolu Selçuklu Beyliği yine Kutalmışoğlu Süleyman Şah önderliğinde kurulmuş bir devlet. Yine Dilmaçoğulları Bitlis'te, Ahlatşahlılar yine Ahlat bölgesinde, İnaloğulları Diyarbakır yöresinde ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Bu beyliklerden Anadolu Selçuklu Beyliği daha sonra ne yapmıştır? Diğer beylikleri denetimi altına alıp ilk devleti, demek ki Anadolu'da kurulan ilk devlet de Anadolu Selçukluları veya Türkiye Selçukluları dediğimiz devlettir ki diğer beylikleri bir ara Danişmentlere bağlı yaşamıştır ama sonra onları da yenerek kurulmuştur. Yani Anadolu'nun aslında hem beylikler oluşuyor, bu taraftan Bizans yardım istemiş, Haç seferleri oluşuyor. Yani çok karmaşık bir dönem. Bir taraftan Moğollar geliyor, doğudan Moğollar geliyor, batıdan Haçlar geliyor. Yani çok karışık bir dönem. En azından siyasi olarak, savaşlar olarak, yaşantı olarak çok karışık bir dönem. İşte bu dönemde Anadolu Selçukluları özellikle ticarette ileri giderek, diğer beylikleri de yavaş yavaş egemenliklerini alarak İznik'te, önce İznik'te, daha sonra 1. Haç Seferi'nden sonra mecburen orayı Haçlılar alınca Konya merkez olmak üzere ilk devleti kurmuşlardır. Şimdi buradan şöyle bir çıkarım yapıyoruz. İlk kurulan beylik, önce beylik, beylikler birleşip devleti oluşturacak. İlk beylik Saltuklar Erzurum'da kuruluyor. İlk devlet de Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın İznik'te kurup sonra Konya'ya taşımak zorunda kaldığı Anadolu Selçukluları veya Türkiye Selçukluları dediğimiz devlettir. Bunu da diğer bölümde anlatmaya çalışacağız.